Kısaca bence bir hatırlamamız gerekiyor. Kimler geldi, kimler geçti? Kaan Kazgan. Kırmızı takıma girmeyeceğim ama ben sevgiye uzanacağım buradan. Tamam. Kaan Kazgan. Bu arkadaşlarımız da zaten sezona çok emek verdiler. Onları da bir anmış olalım. Kaan Kazgan. Bakın ifadeye. Elendi.
Bayağı yakın tarihten başladınız.
Evet. Tuğba.
Evet.
Güzel. Senem. Hızlı. Bay Meli.
Yok hayır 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 hayır, güzel güzel, ben hoşuma gidiyor şu an.
Bay Meli. Bay Meli.
Evet, ilk Acun Bey'den ilk iltifatını alan Bay Melih'e buradan kocaman selamlarımızı iletiyoruz.
Sezonun ilk iltifatını alan isim. Evet. O da başarılı bir yarışmacıydı ama <coughs> o da yani katkılarını sundu ama elendi. Doğuş.
Doğru.
Önemli bir isim. Kimler geliyor? Bakın. Merve. Evet, ifadeye bakar mısınız? Yunus Emre Karabacak.
Aa, Yunus Emre Karabacak güzel oldu, evet. Bize şu anda mazileri yaşatıyorsunuz.
Evet. Mehmet.
Kıbrıslı Mehmet.
Bakın isimlere bakın. Yiğit Poyraz.
Evet, evet.
Pınar Saka.
Oo.
Mavi takım fertleri hep bunlar.
Evet.
Dişa Kurt. Buralarda görebilirdik finalde.
Tabii.
Değil mi? Bekliyorduk. Olabilir dedik.
Gemi İstanbul'a yanaşırken isyan çıkardı.
Yusuf Yıldız. Evet, bunlar gitti. Önemli bir isim geliyor.
Almeda, Almeda.
Almeda. Bakın hiçbiri yok.
Almeda yalnız.